Evet, şu an otobanda gidiyoruz. Ee, bayağı bildiğin otoban. Şu ön tarafa bir bakar mısınız? Neredeyiz? Mardin'in eşeklerinin gezdiği e, yola biz araba soktuk. Ama biz kendi kafamıza göre yapmadık bunu. Dediler bize girebilirsin dediler buralara.
Evet.
Arabayla geçilir buradan dediler.
Bu yol şehrin öbür ucuna kadar çıkıyor dediler.
Dediler. Medreseye de gidersin, hendese falan öğrenirsin dediler. Biz girdik. Aha at geliyor.
Aha at geliyor. Dur çekeyim atı.
Evet. Aa, burada da at varmış. Kültür kafe. Orası bir şey. Yol azıcık genişledi mi park etmişler.
Sağa dönün. Ardından sağa dönün. Sağa dönün. Ardından sola dönün.
Anam. Keskin bir viraj var orada. <laughs>
Keskin bir viraj var da önümüzde yol kalmadı. Nereye gidiyoruz? Ya araba biraz sürttürülebilir ama yani bence o kadar da şey yapmamak lazım, abartmamak lazım. Araba dediğim bana hizmet edecek. Ben arabaya hizmet etmeyeceğim ki.
Yani.
Bugün çok şıksınız Zeynep Hanım.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Zinciriye Medresesi'ne gidiyorum. Okula başlayacağım.
Zin- evet, e, Zeynep'i medreseye yazdıracağız bugün. Zinciriye. Zincir, zincirlerinden kurtulsun diye herhalde insanların böyle bir eğitime ihtiyaçları olmuş. Uh-oh. Evet. Bugün kilise kiliseler çalışıyor bugün. Ah, kameraman.
Ya kameraman gerçekten kamermayı her şeyi alamıyorum. Çünkü her şeyin alınması lazım.
Araba küçük bebeğim. Camlar açık, klima çalıştırıyorum. Araba çekmiyor ondan sonra bir üç motoru gibi. Ee,
üç yüz metre sonra tam sola dönün.
İyi günler. Ya normal büyük arabalarla girebiliyorlar mı acaba? Biz böyle ufacık ajanla girdik ama
Sanmıyorum, katır eşek geziyor ya, görmedin mi?
Evet.
Çöp arabası da katır şey, eşek. Dün buradan biz geçtik ya.
Geçtik geçtik. Allah, araba geliyor. Hem de kamyon geliyor.
Eyvah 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 eyvah.
Mardinliyem ezelden, Mardinliyem. O Urfa mıydı o? Aa, geri aldı vallahi, geri aldı. Yol verdi.
E, ne yapsın?
Yabancı dedi bu, turist dedi. Buna dedi bir yol vereyim dedi.
Sıkıştırmayayım ben bunu dedi.
Allah, görüyor musun sen? Adamsın adam. Lavike Ömeri. Kusura bakmayın. Ne kadar kibar kibar insanlar var.
En güzeli.
Evet.
Tam sola dönün.
Tam sola dönün dediği yer de bak burası.
E, merdiven.
Gel gel Allah aşkına. Navigasyon diyor ki tam sola dön diyor. Artık buraya kadar geldim, merdivenden de inersin diyor resmen.
<laughs> Sende o potansiyel var diyor.
Evet evet.
<laughs> Ay, ay.
Tamam, yola çıktık.
Yola çıktık. E, bu neydi?
Ya bu işte öyle bir şeydi.
<laughs>
Nasıl hiç yorulmadan Zinciriye Medresesi'ne çıktık?
Evet ama yürüyerek çıksaydık iflahımız kesilirdi. Çünkü en tepedeymiş.
Ona niye benim aklıma argo şeyler getiriyorsun anlamıyorum. Kızıyor bak, kızıyor şu anda. E, Zinciriye Medresesi'nin hemen girişindeyiz. Şu an arkamızda bir tarih yatıyor.
Çok güzelmiş burası.
Beğendim.
Beğendim.
İçeri girelim, daha da beğen. Haydi.
Hadi bakalım. Yine çok kalabalık tabii ki. Bak en tepede kale varmış eskiden.
Biz taş seviyoruz.
Evet.
Toprak seviyoruz.
Taş toprak seviyoruz.
Dağ tepe tırmanmayı da seviyoruz.
<laughs>
Çok güzel oldu, geldik.
Evet.
Üst katlara galiba çıkılabiliyor burada. Biz sizin için çıkarız. Oradan da bir manzara görün.
Evet görelim. Ya gerçekten burası şehrin e, her tarafına hakim bir tepe ve her yeri görüyor.
Evet. Zirve.
Zirve evet.
Ben hep zirveyi oynuyorum.
<laughs> Fark ettim.
Seninle. Tabii.
<laughs>
Ben diyorum ki bak diyorum üst katlara buradan çıkılıyormuş diyorum. Hemen arkamda şey var, kütüphane var, o böyle yapıyor. Kütüphane. <laughs> Yani bu kadar da. Gene bir merdiven bulduk Zeynocuğum.
Evet. Ya zaten yukarıdayız, daha da çıkıyoruz.
Ya lütfen yani yukarı çık. Bu kata bir çıkalım ama. Önce bir kat çıkalım. Alıştıralım kendimizi zirveye. Yavaş yavaş çıkalım ki inmesi zor olsun. Birden çıkarsak birden ineriz.
Tamam. Tamam.
Ah, evet, Zinciriye.
Zinciriye bundan dolayı. <laughs>
Buranın şey havuzu biraz, mahşer havuzu biraz boş kalmış.
Para atmamışlar ama en azından.
Şeye atmışlar ama, yaşam havuzuna atmışlar burada parayı.
Allah Allah.
Burada farklı. Hatun hatun. Bir merdiven daha buldum.
Yine bir merdiven. <laughs>
Al sana merdiven. Gene merdiven. Hep merdiven. Takip et.
Ediyorum.
Minare gibi. Hop.
Oh.
Burçları fark ettin sen.
Burç gibi geldi bana orası.
Evet evet aynen. Ama şu an zaten askeri e, şey var orada. E, birlikler var.
Evet ama eskiden de kale varmış. Yani mantıklı olan, evet, en tepeye kurmak.
Evet. Bakar mısın?
Bak duvarlar altta da görünüyor.
Evet, evet. Medresenin bulunduğu konum çok güzel.
Çok güzel.
E, şehrin her yerine de hakim. Buradan böyle aşağıya kadar tamamını görebiliriz.
Bir Mezopotamya ovası karşısı.
Gel bakalım. İnanılır gibi değil. Bakar mısın şuraya? Ben de yükseklik korkusu var ama neden korkuyorum şu anda?
Bilmem. Çok açık çünkü önün.
Tamam.
Dün ne demiştik ee, şeyle ilgili?
Kasımiye ile ilgili.
Kasımiye Medresesi ile ilgili.
Ne demiştik? Herkes işte evlenenler, nişanlananlar oradaydı.
Evet. Düğün fotoğrafları çekiliyordu.
Düğün fotoğrafları çekiliyor.
Albümler yapılıyordu. Bakın arkamızda da evet.
Zinciriye'de de öyle.
<laughs>
<laughs> Ama burası gerçekten çok güzelmiş.
Güzel güzel, çok e, güzel. Gelinmeli.
Evet.
Hadi bizden bu kadar. Bu kadar gösterdik yeter. Tadımlık artık ne zaman yolunuz düşerse gelin görün kardeşim. Biz sizin şeyiniz miyiz? Orayı göster, burayı göster. Nereye çekerseniz oraya mı gideceğiz? Biz? Tamam yeter. Çok güzel bir yere gidiyoruz şimdi.
Evet.
Ah, tam istediğim gibi.
Söyle söylemeyecek miyiz?
Söylemeyeceğim.
Tamam, sürpriz olsun.
Sürpriz.
<laughs> Tamam.